Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün avlarımızda kullandığımız şamandıralı oltanın nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Öncelikle makinamız burada. Misinayı takip edin. Şu makineden gelen misinaya beden derler. Bakın bu bedenimiz. Makinamızı kenara koyalım ve şamandıralı olta sisteminin sırayla nasıl yapıldığını görelim. Arkadaşlar video boyunca çok dikkat edin. Şamandıralı olta yapımında sıralama çok önemli. Öncelikle stoperimizi oltamızdan gelen misinaya yani bedene bağlayacağız. Arkadaşlar stoperimiz burada. Bakın bu stoperler ince stoperler. Biz balık avlarımızda ince stoper tercih ediyoruz. Çünkü stoper kalın olursa şamandıra yatarken oltanın kamışında bulunan halkalara takılabiliyor. Şu şekilde misinamızı stoperde bulunan telin içinden geçiriyoruz. Ve stoperimizi şuradan tutarak çekiyoruz. Bakın bedenimize yerleşecek. Çekiyoruz. Evet. Stoperimiz bedenin üzerinde. Bu stoperimizi oltaya doğru dayanıyoruz. Arkadaşlar bu stoperimiz çok önemli. Attığımız suyun derinliğine göre bu stoperimiz sayesinde şamandıramız istediğimiz pozisyonda durabiliyor. Biz akıntılı yerlerde bu stoperin derinliğini daha fazla vererek şamandıramızı yatık vaziyette kullanırken durgun yerlerde gene bu derinlik stoperi sayesinde şamandıramızı dik bir şekilde tutabiliyoruz. Derinlik stoperinden sonra isterseniz şamandıranızı direkt bedene şu şekilde yerleştirebilirsiniz. Bakın şamandıranız gelir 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 stopere deyince durur. Şu şekilde dikilir. Ama biz şamandıranızı bu şekilde bedene eklemenizi tavsiye etmeyiz. Bu şamandıralarımız hassas olduğu için olta makinesi ile birlikte kalıyor. Malzemelerimizi taşırken bu şekilde şamandıranızı bedene sabitlerseniz olta makinenizi taşıma sırasında bu şamandıranızın kırılma ihtimali yüksek. Bu yüzden biz şamandıramızı bağlamak için şu şekilde bir fırdöndü kullanıyoruz. Fırdöndümüzü bedene yerleştiriyoruz. Şamandıranızı bu şekilde fırdöndüye montaj yaparsanız av bittikten sonra şamandırayı fırdöndüden çıkartıp şamandıraya zarar vermeden şamandıranızı bir dahaki ava sağlam bir şekilde hazırlarsınız. Yalnız arkadaşlar tecrübelerimize dayanarak bizler şuradaki fırdöndüyü bu şekilde ince fırdöndü değil de şu şekilde kalın ve sağlam bir fırdöndü kullanmaya karar verdik. Fakat diyeceksiniz ki bu fırdöndü şuradaki stoperin üstünden rahatlıkla atlayabilir ve derinlik ayarı yapamayız. Bunun da çözümünü bulduk. Stoperden sonra şu şekilde bir boncuk kullanıyoruz. Yani şu şekilde ince bir fırdöndü ince yapılı olduğu için suda çok çabuk yıpranıyor ve tam şurasından kırılıyor.
ve o güzelim şamandıramız kopup gidiyor. Bunu engellemek için bunun gibi sağlam ve büyük bir fırdöndü kullanıyoruz. Bu boncuğu kullanmamızın nedeni, hani demiştik ya stoperimizin ince olması gerekir diye. Bakın şimdi diyelim ki şamandıramızı suya attık. Ağırlık suda giderken bakın geliyor, geliyor, geliyor. Stoperimiz önce boncuğu kavruyor. Arkasından geliyor, geliyor. Boncukta bedenimize bağlı olan fırdöndümüzü yakalıyor. Güçlü ve büyük gözlü fırdöndümüz boncuğun sayesinde stoperden atlamıyor. Bakın. Arkadaşlar şimdi sırada bir stoper daha var. Ama biz fırdöndüden sonra stoper kullanmak yerine şu şekilde bir paket teli kullanıyoruz. Stoper kullandığımız zaman şamandıra yatarken buradaki fırdöndü şurada bulunan stoperi sürekli aşağı doğru dayanıyor. Sağlam olsun diye biz paket teli kullandık. Ama siz her atıştan sonra ayarlamak benim için sorun değil derseniz stoper kullanabilirsiniz. Şimdi paket telimizi oltamızdan gelen misinamıza dolayalım. Şu şekilde doluyoruz. Bakın bu paket teli zorladığınız zaman hareket etmiyor. Daha güzel görünsün istiyorsanız pense yardımıyla uçlarını basabilirsiniz. Evet, sağlam stoperimiz de hazır. Şamandıraya attığımız zaman bakın şu şekilde fırdöndü takılı olan şamandıramız bizim sağlam stoperimize dayanıyor. Arkadaşlar şimdi sırada stoperimiz var. Bir stoper daha takacağız. Stoperimiz gene aynı stoper. Bu stoperi bir takmamızın nedeni şamandıramıza göre kullanacağımız ağırlığın daha fazla yukarı gelmesini engellemek. Şimdi sırada ağırlığımız var. Ağırlığımızı takalım. Bakın ağırlıkla burada kullandığımız stoper arasında mesafe olması gerekir. Burada şimdi mesafe az ama normalde biz mesafeyi atarken karışmasın diye şu şekilde ayarlıyoruz. Şamandıramızı yatırıyoruz. Şöyle. Şamandıramızın boyunu ölçüyoruz. Ağırlığın en fazla yaklaşacağı yer şurası olmalı. Stoperimizi oraya doğru dayanıyoruz. Bakın bu stoper sayesinde ağırlıkla şamandıra birbirine karışmıyor. Arkadaşlar siz isterseniz şuraya bir tane daha stoper koyabilirsiniz ve daha sonra uç kısma iğnenizi koyabilirsiniz. Fakat biz bu şekilde yapmıyoruz. Çünkü iğne takıldığı zaman eğer ki misinamız şuradan bir yerden koparsa tüm buradaki düzenek suda kaybolup gider. Özellikle şamandıranızı yitirirsiniz. O yüzden size tavsiyemiz makinenizden gelen bu misinadan daha güçsüz bir misinayı şu uç kısma yerleştirmenizdir. Şimdi onu yerleştireceğiz. Eğer böyle yaparsanız bu düzeneği kopmadan uzun bir süre kullanabilirsiniz. Şimdi uç kısma bu misinadan daha güçsüz bir misinayı yerleştireceğiz. Bunun için bir fırdöndü kullanacağız. Fırdöndümüzü bağlayalım. Nasıl bağlandığına bakın. Misinamızın ucunu fırdöndüden geçiriyoruz.
Sağlam olması için bir daha geçiriyoruz. İsterseniz tek de yapabilirsiniz ama tavsiye etmem. Şu şekilde. Şimdi çok sevdiğimiz bir düğüm var. Bunu uygulayacağız. Fırdöndü bağlama düğümü. Bakın şu şekilde yapıyoruz. Uç kısmı elimizde. Bunu şöyle yuvarlak yapıyoruz. Bakın şurası önemli. Böyle yaptıktan sonra sol elimizle sıkıyoruz. Şuradaki uç kısmını dışarıdan içeriye doğru 3 kere tur attırıyoruz. Uç kısmını bırakmıyoruz ve düğümümüzü yavaşça kilitliyoruz. Uç kısmı bırakıyoruz. Makinamızdan gelen misinayı çekiyoruz. Bakın fırdöndüye doğru düğümümüz hareket ediyor ve burada kilitleniyor. İşlem tamam. Şamandıra sistemimizin en son hali şu şekilde oldu. Bakın buradaki stoperin güzelliğini göreceksiniz. Bu stoper sayesinde ağırlığı kullandığımız fırdöndüye yapıştıracağız. Şu şekilde çekiyoruz. Ve ağırlığımız fırdöndüyle birlikte oldu. Şimdi bu uç kısma makineden gelen misinadan daha güçsüz bir misinamızın montajını yapacağız. Arkadaşlar işin püf noktası burada. Eğer siz de benim gibi ip misina kullanırsanız mutlaka uç kısmına şu şekilde normal misina kullanmanız gerekiyor. Hem takıldığı zaman kolay kopması için hem de balığı tedirgin etmemesi için bu gerekli. Ben her zaman uç kısımda takıldığı zaman daha rahat kopabilecek fakat balığı çekerken de kopmayacak misina tercih ederim. Şimdi bu misinamızın montajını yapalım. Arkadaşlar ben iğne ile fırdöndü arasında genelde 2 karış bırakıyorum. Şimdi bu halkayı fırdöndüme takıyorum. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Fırdöndüyü ilk defa kullanacaksanız burası genelde açık oluyor. Bunu hafiften tırnağınızla bastırıyorsunuz. Yoksa çıkabilir. Arkadaşlar toparlayalım. Öncelikle bu yöntemde sıralama çok önemli. Benim tüm avlarımda kullandığım şamandıralı sistem budur. Çok yararını görüyorum. Siz de üşenmeden bu şamandıralı sistemi bir kere yaparsanız tüm avlarınızda bu sistemi kullanırsınız. Sırayla bakalım. Önce derinlik stoperini. Derinlik stoperini ince kullanmanız önemli. Atarken oltanızın halkalarından rahatlıkla geçebilmesi gerekir. Daha sonra bir boncuk kullandım. Nedeni burada güçlü bir fırdöndü kullanmam. Bakın fırdöndünün delikleri büyük. İsterseniz burada ince fırdöndü kullanabilirsiniz fakat tavsiye etmiyorum. Zamanla kırılma yapıyor. Bu önemli arkadaşlar. Buraya isterseniz stoper takabilirsiniz ama her atışınızda stoperin ileri ileri kaydığını göreceksiniz. Daha sonra bir stoper daha. Bu stoperimiz ağırlığı burada sabit tutmak için. İsterseniz arkadaşlar bu stoperden sonra ağırlıktan sonra bir stoper daha kullanıp şuraya iğnenizi bağlayabilirsiniz ama kesinlikle tavsiye etmiyorum. Koptuğu zaman tüm bu düzeneye yazık oluyor. Özellikle şamandıra biliyorsunuz çok pahalı. Şamandıralarınızın koptuğunu görürsünüz. Tecrübelerimize dayanarak biz bu sistemi geliştirdik. Çok yararını görüyorum. Çünkü koptuğu zaman sadece şurası kopuyor ve tüm şuradaki düzenek Sabit kalıyor. Ben bu düzeneyi çok sayıda avda hiç bozmadan kullanabiliyorum. Ağırlıktan sonra fırdöndü kullanıyorum. Çünkü bu fırdöndüye şu bağladığım misina koptuğu zaman avdan önce şu şekilde hazırladığım misinalarımı rahat bir şekilde takabiliyorum. Fırdöndüden sonra en önemli konu, burada kullandığınız misine makinenizden gelen misineden daha güçsüz olması gerekir. Koptuğu zaman buradaki misine kopsun ve en son iğneyi kullanıyoruz. Ben genelde bir değil iki tane iğne kullanıyorum. Eğer birinci iğnemde bir karış misine kullandıysam ikinci iğnemde iki karış kullanıyorum ki o iğnem de şuralarda falan oluyor ve attığım zaman iğneler birbirine karışmıyor. Arkadaşlar düzeneğimiz böyle. Sıralamaya dikkat edin. Bu sistemin ne kadar sağlam ve kullanışlı olduğunu görmeniz için şimdi sizleri geçenlerde tuttuğum büyük sazan avı ile baş başa bırakıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler.